Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere çarı Asas'a döndürdük. Mirage Dagger 9 falan aldık. Şimdi elimizdeki VB8'i 9'a basacağız. Güzel bir upgrade yapıyoruz. YouTube'a da video atmıyorduk bayağıdır. Onu da atayım dedim çekip. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Two-handed Sword'umuzla eski günlerdeki gibi. Yakmalığımızı attık. Trina'mızı da cash'le çektik. Cash'le çekince daha çok uğur gelir. Rons basacağız. Shard basacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Heyecanla basıyoruz. VB9 geçerse bir elimizde Mirage Dagger 9, bir elimizde de ne oldu lan, oyun bozuldu. Oyun dondu lan. Bir elimizde de şey olacak diyecektim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ulan oyun kapandı, hayda. Şansa bak. Neyse, YouTube videosunu bitirmiyoruz hemen. Hemen girip basıyoruz tekrar. Bu da YouTube'da içerik olsun. <laughs> Bu bir işaret aynen. <laughs> Basma diyor. Oyun şu an basmayalım diye bizi oyundan attı arkadaşlar. Windows dondu, hata verdi. Ama biz yılmayacağız. <clears throat> Ya hepsi ya hiç diyoruz. Hemen tekrar giriş yapıyoruz. VB9'un basılması lazım çünkü o VB9 basılmazsa baya bir sıkıntı yani. İtemler düşük arkadaşlar, vurmuyor. Takılar da biraz düşük. Hasarlar çok düşük kalıyor. VB9 geçerse güzel ama yani şerifli merifli her şeyi basınca 2650 AP falan oluyor şu an. Yani çok da yüksek bir AP değil işte biliyorsunuz. Ama VB9'a geçerse <clears throat> oyuna bir giriyormuşsun tak OMD 8 olarak çıkıyormuş dedik ama olmadı. Evet, şimdi arkadaşlar hemen tekrardan pozisyonumuzu alıyoruz. Niye öyle bir şey oldu ben de anlamadım ya bu arada. Allah Allah. Hiç de böyle bir şey denk gelmezdi yani tam upgrade yaparken. Hayırdır inşallah diyelim. Hayırlısı diyelim abi. Belki de bu vesileyle geçecek. Zamanlamayı tam ayarladık. Kaderin bir cilvesi. RPR'ye gerek yok ya. Basalım geçelim artık. Videoyu 10 dakika yapma taktiği değil aslında canım. Normal basıyorum. Hayır, yakmalığımız gitti. Önden öbürünü yakmalık atacaktık. Uğurlu köşemize gidiyoruz arkadaşlar. Geçerse elimize alacağız bu arada. Yani yanarsa çarın eline verecek bir şey kalmayacak <laughs> şu anlık ama artık bir şekilde bir şey ayarlayacağız. Görev MD'siyle oynarız öbür elimizde. <laughs> İlk bastığı 8 olacak diyenler var. Hayır, şöyle tıkladım, preview yaptım, şey dondu konfirme basınca. Bir şey de yapmadım yani. Evet. Birincisi yanıyor. Şurayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Haydi hayırlısı diyoruz. Bakalım. Bastık. Sol altı kapadım. Yanda Mirage Dagger 7'mizin diğerine geçiyoruz hemen. Ağanın eli tutulmaz. <clears throat> İki öksürük kombosu yap geçer. <coughs> Anüle evet. Balgam efektini verdik. Ayarı verdik abiye. Geçti mi? Yandı. Niye böyle oldu şimdi? Ayıp değil mi? Normalde benim bir teknik var biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela bunu preview yapıyorsun. İptal diyorsun kanka. Bunu Trina ile gösteriyorsun preview'e. Tamam mı? Bunu 9'a basacağız. Bunu Trina ile bir tur gösterdin. Cancel dedim. Bunu Trina ile bir tur gösterdin. Böyle yaptığınız zaman oyun hepsini Trina ile basıyormuş gibi algılıyor diyorlar. Biz de bu taktiği deneyelim. Belki hani sonuçta yani kesin bir şey yok tabii ki ama yine de deneyelim abi, yani bir ihtimal. Şöyle Trina ile gösterip bu şekilde itemi Trina ile gösterdiğinizde diyorlar geçme oranı artıyor diyorlar. 8'e attık bunu. Bu direkt 8 olmuş olabilir. Şuraya da tıklıyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi yanıyor. Evet, tekrar bunu 9'a basacağımız için şöyle bir oyuna gösteriyoruz. Düşünsene abi artı 9'a geçse. <clears throat> Bir artı 9 yapsak abi şunu. Ali Güven 87 13. ayını kutlamış. Vay vay vay. Aleykümselam. Ali abi hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Aleykümselamlar. 13. ayını kutlamış. 13 aylık desteğin için çok teşekkürler abi. Eyvallah. Evet. Az daha VB'yi basıyordum lan lafa tutma taktiğiyle. <laughs> Şunları basmadan. <clears throat> Önce şartı basacağım aynen. Şart geçebilir bu arada. Şöyle bir şey öğretmişlerdi bana. İki defa preview yapıyorsun. Bir de bu hurafeyi deneyelim. Bu taktik de işe yaramıştı bu arada. Geçenlerde basmıştık şuraya koyup. Sonra cancel yapıp bir defa preview yapıyorsun. VB benim ya. Elimdekini basıyorum. İnşallah geçer. Bekliyorsun. Hop. Geçti mi acaba? Bence geçti. Ah be. Ulan o geçer demiştim lan. O geçer demiştim. Oğlum batıyoruz galiba. <laughs> Biz gelip selam vermesek hiç yazacağın yok. Vallahi abi. Takipteyiz, görüyoruz arada seni sağda solda kanallarda da işte rahatsızlık vermeyelim diyoruz. Yoğunsundur, işin gücün vardır diye. Hoş geldin, teşekkür ediyorum. Hadi senin şansına geçsin artık o zaman ya. Madem bu kadar zamandan sonra şükür kavuştur. <laughs> Haydi bakalım geçiyor mu? Evet arkadaşlar. Oha, kanalda 1400 kişi mi var lan şu an? Ulan bir upgrade yapıyoruz, kanal coşuyor ya. Artı 8 geliyor mu? Basıyoruz. Hadi gelsin artık ya. Hadi gel. Abi bu ne ama ya? <laughs> Hepsi yandı. <laughs> Son aşama. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet.
Ben gidiyorum. <laughs> Hakkınızı helal edin. Silah da gidiyor. Bu yanarsa elimize alacak bir şey de kalmayacak. <clears throat> Hepsi yandı. Ben de anlamadım ki. Bunlar yanıyor. Böyle olmaması gerekiyordu. <clears throat> Hadi be koçum be. Hadi be koçum be. Başarırsın ya. Lütfen hadi. Artı 9. Derin bir nefes alıyoruz. Odaklanıyoruz arkadaşlar. Artı 9. Chat'ten bir destek alalım şöyle. Artı 9 spam desteği. Evet, basıyoruz. Hazır mıyız? 3, 2, 1, 0. Ondan geriye mi sayayım? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve basıyoruz. Evet arkadaşlar, geçti mi sizce? Tahminleri alalım. <laughs> En sevdiğim hareket. Eskiden böyle bir kere basmıştım ya. O 10 lira donate gelince çıkan efekt var ya, işte böyle basmıştım kendime. Sevinçten havaya uçmuştuk. Yayın mı gitti? Geçer mi lan? Garibanın yüzü gülür mü? Garibanın yüzü gülür mü beyler? Evet, hazır mıyız? Garibanın yüzü gülüyor mu? Açıyorum. Böyle çok heyecanlı oluyor ya. Çok hoşuma gidiyor. <clears throat> Açıyorum o zaman. Burada açayım. Uğurlu yerim burası. Hadi bakayım. Ananı sikeyim, gerçekten geçti. <laughs> Abi ulan nasıl bir şans lan. Hiç inanmıyordum lan. Ne zaman böyle oyunda bir kavga bir şey olsa item basıyorum ya. Tam klanı bozduk. <laughs> Tak. Ulan nasıl geçti oha. Adama da söz vermiştim lan. Dedim geçerse krallıkta sana full destek, boku yedik. <laughs> Oğlum geçti harbiden, kalbimiz temiz lan. Şansa bak. <laughs> Lan nasıl geçti lan? Oha. Haterlar üzülüyor. Oba. <laughs> Oğlum inanılmaz <laughs> şans ya. Oha ya. Cem desteği oldu. O kadar belli ki. Abi süper ya. Ulan bak, panik atağım tuttu gene. İlacı içmiştim değil mi ben? Abi nasıl geçti lan? Şoka girdim. <laughs> Ulan vallahi geçmez diyordum. Harbiden geçti lan. <laughs> Hiç ümidim de yoktu. Evet, bok yedik beyler. YouTube'dan da o zaman reklamını yapıyoruz. <laughs> Town Airlines patronun. Dedim ki bu silahı basarsam bugün dedim, seni full destekleyeceğim dedim adama. <laughs> Arkadaşlar oyundan bir arkadaşımız. Elimdeki silahı bastım ve 9'a geçti. <laughs> Şaka gibi lan. Oha ya. Böyle bir şans yani gerçekten. Garibanın yüzü gülür mü gülür mü dediniz, aha güldü. <clears throat> İyi, AP'miz şu an hiçbir şey yok yani ağaç SC ağaç SC yokken 2500 oluyor. SC, MC, Şerif'ti, Merif'ti. Kanattı derken 2800'lere gelir. Ulan harbiden kalbimiz temiz lan demek ki. Vay be. Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanaldaki güzel enerji için, <clears throat> destekleriniz için. Hepinize çok teşekkürler. İtemin değeri ne kadar diye soran olmuş. İtemin değeri 19 GB, 20 GB falan arkadaşlar normalde. Bastık. Asas bize uğur getirdi. MD9 VB9 oldu. Yani tabii 20 GB de ne kadar yapıyor? Bayağı da pahalı bir silah aslında lan baktığın zaman. 10 GB 80 lira desen yani güzel para, evet. İyi para yani, alsaydık bayağı zor olurdu. Basmamız çok güzel oldu. Evet, GM'lerimize çok teşekkür ediyoruz muslukları vanaları açtıkları için. <laughs> Evet arkadaşlar, GM destekli oldu. Bak kadar belli ki yazmış adam. Teşekkür ediyoruz. YouTube videosunu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Her like bir tokat olsun Anvil'e o zaman bu videoda. Hadi hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.